Alimleri. Hüccetullah deyip duruyordunuz, neredesiniz? on ikinci imam deyip duruyordunuz, neredesiniz? Kendi hatalı bilgilerinizle mi yola devam edeceksiniz? Hazreti Peygamber demedi mi? Mehdi çıktığında Şia alimlerini muhalefet edecekler demedi mi? Kendi hatalı bilgilerinizle mi yola devam ediyorsunuz? Sünni alimleri siz neredesiniz? Hani Mehdi'den bahsederdiniz her zaman? Sizler de yalancısınız. Onlar da yalancı. Sizler gerçekten Allah'a ve Peygamber'e bağlı değilsiniz. Eğer öyle olsaydınız bir haber duyduğunuzda şüphe etmez koşardınız. Acaba doğru mu diye. Şeytan size doldurduğu önyargı ve hatalarla Kur'an ve hadis gözetmediğiniz için yanlış batıl yolda yok oluyorsunuz. Ve kendiniz sapıyorsunuz. İnsanları da cehenneme götürüyorsunuz. Kur'an ve hadislere iman eden bir yeryüzünde bizden başka hiç kimseyi bulamaz. Ve biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi ümmetin çocukları için buradayız. Siz mucize mi arıyorsunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği her şey gerçekleşmiştir. Bu mucizedir. Bizde aramayın. Şeytanın sizi gösterdiği keramet mucizeler mi arıyorsunuz? O zaman şeytanın ardında zaten gidiyorsunuz. Artık tövbe edip de Müslüman devletleri yok olmadan, parçalanmadan birlik haline gelmenin vakti gelmedi mi artık? Artık ne zamana kadar direneceğiz? Ne zamana? Siz ne yaparsanız yapın, ben ardımdaki o yiğit insanlarla birlikte Allah'ın adını tüm kainatta haykırmak için mücadele edeceğim. Onlar bizlerle birlikte oturup istişare yapıp Allah'ın adını nasıl yüceltiriz diye hesap yapan kişilerdir. Onlar hakkı arayıp da koşan kişilerdir. Kendi nefislerindeki hatalı bilgilerle değil. Acaba biz nerede yanlış yapıyoruz, bize hakkı göster diyen kişiler bugün bizimle birlikteler. Burası Allah'tan başka kimseden korkmayan erkeklerin yeridir. Allah'tan başkasına boyun eğmeyenlerin yerisidir burada. Burası sadece Allah'ın birliğini haykıran ve Rabbinden başka kimseden medet istemeyen, Rabbinin uğrunda mücadele edenlerin yerisidir burası. Bura korkakların yeri değil. Sen eğer korkak Müslümansan arkadan devam et. Ama ben Allah ve Peygamber adına cesur Müslümanlara sesleniyorum. Size şimdiye kadar insanların öğrettiği hatalı bilgilerle amel etmeyin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki din ortadan kaldırılmıştır. Birçok bilginizde hata var.
İslam'ın alimlerinin size hatalı öğrettikleri şeyleri rehber edinmeyin. Açın Hazreti Peygamber ne demiş onları öğrenin, rehber edinin. Bu İslam'ın birliğine koşun. Koşmalısınız. Bakın kardeşleriniz dünyada katlediliyor. Binlerce çocuk ölüyor. Biz o çocuklar için burada çırpınıyoruz. Kendi tahtlarında rahat olanlar, o tahtınız başınıza bir gün inecek ve bunu yakında göreceksiniz. Bu Allah'ın vaadidir. Bu bizim değil. O tahtınız çökecek. Çünkü siz ümmetin çocukların kanından besleniyorsunuz. Çünkü siz Allah'ın ve Peygamberinin dini adından beslenip o karınlarınızı şişiriyorsunuz. Ve karınlarınızı ateş dolduruyorsunuz. Gece gündüz namaz kıl, oruç tut, ümmetin birliğini parçala. Aa, ne güzel evliya. Yok öyle bir evliya. Ümmetin birliğini parçala, sünnetin yolunu takip. Yok öyle bir sünnet. Ne alimleri, sünni alimleri, sizlerin yapmış olduğu bu tahrifatla başlarınıza büyük felaketler gelmesinden ve ümmetin başına büyük felaketler açmanızdan korkuyorum. Artık tövbe ile yaptığınız hatalardan dönün de gelin buraya. Şu kapıda açın da ümmeti Muhammed'e, bütün dünyaya seslenelim. Bütün insanlar birliğe davet edelim. Dünyanın kurtuluşu Müslümanlığın birliğindedir, parçalanmışlığında değil. Artık şu hatalı bilgilerinizden bir vazgeçin. Azıcık şu kibir ve ön yargınızdan bir dönün. Emanların kabul edilmeyeceği bir günden korkun, o gün çok yakındır. O gün tövbenizin, o gün biz geldik, biz gittik demenizin hiçbir faydası yok. Bugün ümmeti parçalayanların yarın hakkı gördüğü zaman koşmasının, hakikat bütün her yere çıkmışken biz gidiyoruz geldik biz demesinin hiçbir faydası yok. Erkek zor zamanda belli olur. Bugün zor zamanlar.